Herkese merhaba. Şimdi bugün ım, gündüz vlog çekiyorum arkadaşlar. Sesim değişik olabilir. Sesim değişikse yorumlara yazın. Tabii yorum gelirse. Neyse. Arkadaşlar şimdi gündüz vlog çekiyoruz. Ben videoyu başlamadan önce yüzümü yıkadım zaten. O yüzden sizlerle birlikte yüzümü yıkamayacağım. Şimdi kendime yemek hazırlayacağım. Sonra yemeği yiyeceğim. Sonra neler oluyor görürsünüz. Biraz ödev yaparım. Olur öyle şeyler. Hadi gelin başlayalım ödeve. Şu an pijamalıyım. <laughs> Tabii pijama olacağım. Daha yeni uyandık. Saat şu an dokuz, on veya çünkü elli idi az önce. Bakayım. Evet şu an on. Şuradan döndüm. Arkadaşlar. Ops. Şöyle bir şey. Sonra bunu buraya koyacağız. Tamam. Peki. Sonracığım arkadaşlar. Tereyağı. Bu tereyağı mı acaba? Bakayım. Aynen arkadaşlar, benim gördüğüme göre bu bir tereyağı. Başka ne olabilir ki? Bas. Oha, kendisi kapalı. Şuradan karıştırma şeyi alacağım. Buraya. Ben karışık yumurta yapabilirim kendime. Şimdi arkadaşlar yüzümü açacağım. Arkadaşlar bugün ben biraz değişik görünüyor olabilir. Yani değişik olabilirim. Arada bir böyle yapıyorsam, gıcıklıysa, gıcık gibi davranıyorsam <laughs> özür dilerim arkadaşlar. Öyle yapmayı çok çok yapmıyorum ama şimdi yaptım. Gıcık buluyorsanız yorumlar yazın, yapmam. Arkadaşlar ben tava almaya gidiyorum. Bu arada tava karışık yapmayı düşünüyorum. Bu çok iyi. Ama ikinci altı bakalım. Tamam. Şimdi ilk önce yaktım. Şuraya altıya kadar. Şimdi tereyağı alacağım. Şuradan tereyağımızı. Açlıktan öleceğimden kendim yapıyorum. Annem bana yapmadı.
Kendim yumurta yapmayı biliyorum arkadaşlar. Ve yedi yaşındayım. Sorun değil ama. Yani herkes yumurta yapabilir. Çünkü kolay bir şey. Sadece ateş açma biraz zor. Yani korkuyorsun. Ama bir şey olmuyor. Ben bazen de gündüz uyanıp hiç kimse belli olmadan kendime yemek yapıyorum veya aileme yapıyorum. Arkadaşlar. Yine böyle yapacağım. <laughs> Bunu gıcık şekilde anlamayın lütfen. Bunu da gıcık biliyorsanız yazın. <laughs> Tamam artık yapmayacağım. Tamam arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam yapmayacağım hiç. Arkadaşlar bu arada bu yemeği yapmayı video için öğrenmemiştim. Yani doğuştan biliyordum. Ay, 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 ay. Şu buradan bir şarkı gelsin. Arkadaşlar şimdi videoyu yüklemeden önce ayarları yapıp şarkı açacağım buraya. Bu taraf biraz sessiz olabilir. Belki açmam arkadaşlar. O yüzden siz bunu ciddiye anlamayın. Şimdi bu E'de arkadaşlar köpürmesini bekleyeceğim. Köpürüyor da hemen yumurtamızı kırıyoruz. Her yeri bu köpürür. Köpürüyor. Arkadaşlar çok iyi yaptım yalnız. Tam da yerinde oldu. Şimdi bunun önünü kapatacağız. Gelin. Kapatıcıyı alalım. Şöyle. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar sizlerle. O sırada buraları biraz toparlayalım.
Şimdi masada ben biraz zeytin falan yiyorum ben. Bunları hazırlayacağız. Olmuş. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Şuraya zeytin koyalım birlikte. Nan nan nan. Peynir sevmiyorum arkadaşlar ben. <gasps> Durun bakalım. Olmamış. Biraz kızarması gerekiyor. Şuradan şey alalım. Tuz. Yumurta tuzu. <laughs> Çok güzel. Buraya, buraya, buraya. Sonra burayı kapatalım. Kendime meyve suyu da hazırlayacağım arkadaşlar. Buradan görüyorsanız. <laughs> Bakalım. Biraz daha olması gerek. Çok az daha ne yapacağız şimdi? Ne koyalım başka arkadaşlar? Ben sadece bir zeytin yiyorum. Süt içeceğim bugün veya meyve suyu. Süt içeyim, süt. İşte Pınar sütü alalım. Pınar mı sütü normal. Tamam. Sonra bardak alalım şu arada. Arkadaşlar küçüğüm biliyorum. O yüzden şu suyu atacağım. Bunu kullanacağım. Tamam. Bakalım. Bu arkadaşlar bence olmuş. Çok az daha bekleyeceğim. Çok az, çok az. Bir saniye falan. <laughs> Tabii şaka, bu kadar şaka. Ben buradan aha, tamam. Bakalım ne çıktı. Gökkuşağı. Burada burada yeşil ve mavi çıktı. Arkadaşlar yumurtam hazırdı. O yüzden iki dakika beklettim sizi. Şuradan açalım. Yok şurası.
Döktüm biliyorum. Tam bu kadar yeter. Döktüğüm yeri temizleyeceğim arkadaşlar. Buraya temizleyeceğiz şimdi. Aynı şey. Aynı şey, aynı şey, aynı şey. Her şey aynı. Yine gıcık bu yine yine yine. Bayağı bir beklettik yumurtayı. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Neden biraz çağrışıyor. Sütümü de içeceğim. Hepsini bitireceğim. Ama ne? <laughs> Döktüm. Şamaz. Zeytinyağı çok güzel. Pardon. Neyi unuttuk? Ekmek almayı tabii ki de. Ekmek almayı. Ekmek almak. Unuttuk. Hemencik ekmeğimizi al. Evet. Ben şunu alacağım, içim rahat durmadı. Süt dökülmüş. Yumurta sevmeyenler yorumlara yazsın. Onlardan biri de ablam olabilir. <laughs> Oh, tamamdır. Yumurtanın yağsını çok seviyorum. Çok iyi arkadaşlar.
Biraz ağzımı açarak yiyebilirim arkadaşlar. Üzgünüm. <laughs> Ya kendimi bugün çok tatlı hissediyorum. Hmm, videoyu durduruyorum arkadaşlar. on üç dakika olmuş arkadaşlar. Hmm. Ne güzel yapmışım. Hem annemi yormamış oldum çünkü yemeği kendim yaptım. Ah, sütüm değiştim biraz. Daha bitmedi ama. on beş dakika oldu.
Arkadaşlar bu arada yeni yeni miniş videosu gelebilir. Çünkü ablamla bir tatile çıkmıştık. Dün geldik eve. Eve dün geldik yani. <laughs> Çıktığımız tatilde vlog çekmek istemiştim. O yüzden ablama miniş videosu teklif ettim. Yani miniş videosu her an çekebiliriz. Belki çekmeyiz ama. Ablam her şeyi şey yaptı. Özetini de çıkardık. Titiz anne var. Kız var. Kız büyüyor falan filan. Sonra kızı da titiz oluyor. Sonra onun kızı da var. Onun kızına kötü davrandığını anlıyor ve ben neden titizim, annem gibi olmamak istiyorum diyor. Öyle bir şey yapacağız. Belki yapmayız ama öyle başka bir özet de çıkarabilir. Öyle düşündüm. Masumlar Apartmanı'nı izleyenler ona benzeyeceğini biliyordur. Arkadaşlar lütfen bu videoya like gelsin. Zilleri açmamıza gerek yok. Ama yeni videolar zaman zaman geliyor. Açabilirsiniz. Açanlara çok teşekkürler. Ayrıca açanların e, kanalı varsa onlara da abone olabilir. Ve e, şey olabilir yani daha çok abonesi olabilir. Zaten ım, benden bayağı bir daha çok olan aboneleri olan kişiler var. Yani bayağı bayağı çok abone kişiler var. Onlar gibi olmayı düşünüyorum. Lütfen abone olun.
Abonelerim lütfen ona gelsin. dört kişi daha abone olursam ona gelecek. Normalde yedi abonem vardı. Sonra birisi çıkmış herhalde. Bir kişi çıkmış olabilir. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Olduysanız olun. Çıkmayın lütfen. Ve bir kişi çıkmış. Çünkü benim yedi abonem vardı. Ve birisi çıkmış. Şimdi artık altı. yedi olsaydı şu an üç tane daha abone gelseydi bayağı iyi olurdu. Yani artık abonelerim biraz daha gelmesi gerek arkadaşlar. Okuldan iki arkadaşım var. Elif ve Eylül. Onların yirmi bir abonesi var. Onlar gibi olmayı düşünüyorum. Bana yirmi bir aboneye geçirin. Ve on olsun, bir on daha yapıştırın arkadaşlar. Ya. Bir gün on bir aboneye gelse bayağı mutlu olurum. Benim için çok kıymetli aboneler. Like'ların da bayağı bir çok gelmesi lazım arkadaşlar. Ancak üç oluyor, iki oluyor. Yani iki oluyor, üçü de ben ekliyorum diyebilirim. O yüzden biraz daha çok like ve abone atabilirsiniz. Aslında zilleri açarsanız bütün videoları görür, abone olabilirsiniz. O yüzden zilleri açın. Arkadaşlar çok konuştuk. Benim yemeğim bitti. Şu an sütüm bitmedi. O yüzden yemeğimi biraz daha çoğaltmak <laughs> istiyorum. Resmen. Bir de zeytinlerin tadı acayip tatlıymış yani. Güzelmiş. Yağlarını biraz alacağım yemeğin. Şuralarını alacağım ki onları da yiyebileyim. Hemen süt hemen.
Bir daha. <laughs> Ne oluyor orada? Hep olan bir şey. Bakın. Burası yara. Yaralandım. Abone olun. <laughs> Öpücük sanmayın arkadaşlar. Cidden yara. Orası derim çıkmış. Aa, İğrenç gözüktüğünü biliyorum. Şey, şey de değil, sivilce de değil. Bir şey de ısırmadım. Bakın. Düştüğümden de olmadı. Yani yara sayılmaz bir şey. Hastalık mı? Diyebilirim. Egzama diye düşünüyor annem. Hayır değil. Egzamalar küçük küçük oluyor. Ablamın ez, e, egzaması çıkmıştı. Her yerinde baloncuklar var böyle böyle. Sonradan geçti. Şu ayakların şurasında vardı. Ama ayaklar çok görünmüyor zaten. Benim yüzümde çıkmaz inşallah. Yemeğim bitti. Bence bu videoya biraz like gelir. Çünkü yemek yaptım kendim yani. Kendim yemek yaptım. O kadar konuştum. Oo, yirmi üç dakika olmuş. Bir de bu video yirmi üç, yirmi veya on dokuz like gelsin. Ama bunlar hayal. Hiç gelmez zaten. Neden gelsin ki? Hiç kimse like atmıyor. Benim iki arkadaşım var. Ben like da atmıyor, abone de olmuyor. Olsalar yani. Ben dokuza geleceğim. Veya sekiz. <laughs> Altıyım mı artık? Kaybolan miniş çamaşır makinesinin içinden çıkmış. Nasıl çamaşır makinesinin içinden çıkmış? Ben de parkta arıyorum, her yerde arıyorum. Çünkü parkta oynamıştım. Ve çamaşır makinesinin içinden çıkmış bu. Oynayabiliyor mu parkta ya, nasıl çamaşır içinde giriyor? Nasıl gittin?
Çamaşır makinesinin içinde çıkmış. Merhabalar. Ben çamaşır makinesini sevdiğimden aa, <laughs> neyse bir şey olmadı. Bunları toparlayalım. Ve birazcık ödev yapacağımdan videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ben yirmi beş dakika bayağı bir çok değil. otuz dakika falan olur. Neyse, bye. Bye bye. Ellerimi sileceğim şimdi. Gelin ıslak mendil alalım. Nay nay nay. Nay nay nay. Nay nay nay. It's like that, right? Mesela buraya geçsem bitiyor. Ama buraya geçsem, buraya geçsem bitmiyor. Çünkü ben kamerada. Nasıl bir şeydir? Islak mendile sevgimi katıyorum. Şunu kime su koyuyorum. Su. Ablam eğer su içerse süt içmiş olacak. Pa- ses geliyorsa pardon. Özür dileriz. Amanın. Amanın su akıtıyor su. No. Gelin buraya bırakalım. Arkadaşlar burada çöp var. Sakın başka bir şey anlamayın. Bunu yıkayacağız. Bunu koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bye bye.